Baba tek bu.
Şu anda ince uzun bir e, kayıktayız. Bir kanalın içerisinde gördüğünüz gibi Tayland'da bir kayık turu.
Yavaş mı gidiyor baba?
Birkaç arkadaşla birlikte
Muhteşem bir kayık turu, muhteşem yolculuk. Süper.
gerçekten müthiş bir hava. Bir anda suyun serinliğini gördük. Ee, az önce pillerle ciddi bir tur yapmıştık. Müthişti. Bu neredeyse ondan daha zevkli. Su çok temiz değil, ortam çok temiz değil ama daha iyisi beklenemez.
Süper diyor.
Evet, şu an müthiş bir şekilde hızlandı.
Heyecan verici.
Hızlandı. Karşıdan gelen
Muhteşem.
kayığı görüyorsanız aynısı.
Hızlanıyoruz. Hızlanıyoruz. Oo. Süper.
Evet. Kötü bir koku yok ama kötü bir görüntü var. Kötü bir görüntü yok desek yalan. Zaten hani ee, gerçekçi olmak gerekirse Tayland'dan, Bangkok'tan daha farklı bir şey beklenemez. Oğlumla birlikte bu zevki de yaşamış oldum. Şimdilik görüşmek üzere.